Oğlum gidiyor musun sen? Tuğra. Tuğra gidiyor musun? Bay bay. Tuğra bay bay sana. Hadi git. Git hadi sana bay bay. Bay bay. Hadi sen de bana bay bay yap git. Ellerini koy cebine git. Koy ellerini cebine. Koy. Git şimdi. Git şimdi hadi. Git şimdi. Hadi bay bay. Bay bay benim oğluma. Bay bay benim yavruma. Bir de bana öpücük at.
Bak teslim oldum, ateş etme.
Ben seni yerim. Gel gitme, geri gel. Gitme. Tuğra beni bırakma, gel.
Koku, mutluluk kokusu. Lancome La Vie Belle 30
Anneciğim, Tuğra gel. Gitme.
9 TL. Olsa dediğin
Tuğra ağlıyorum.
Trendyol'da.
Tuğra ağlıyorum. Ağlıyorum. Ey. Geldin mi? Geldin mi? Gel beni kucakla gel. Gel. Kucakla beni gel. Öp beni gel.
Torbayı ucuza doldurmayı, her alışverişte paramızı
Oğlum. Sen şok reklamını çok mu seviyorsun Tuğra?
Efsane Kasım ya şimdi mesela. Alışveriş listemi yapıyorum, sevdiklerimle paylaşıyorum. Ayda 20.000 TL'ye kadar kazanabiliyorum. Sevdiklerim ben miyim mesela? Aşk olsun ama paylaşayım yani.
Tamam canım, küsmeyin hemen.
Cem Bey ayda 20.000 TL'ye kadar
Erkek, erkek. Ellerini cebine de koymuş. Oh artist. Artist.